Söylüyorum. Kitap. Herhangi bir konuda yazılmış eser, Arapçada yazmak anlamındaki ketebe fiilinden geliyormuş. Kitap kelimesi.
Çok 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 yönü var ya. Hani şey vardır, bir konuyu nasıl öğrenirsin, o aklıma geldi. Yani kitap okur musun o konuyla ilgili veya ne kadar? Mesela C++ yine yazılımcılık olarak şey yapıyorum. Yani C++'ı oturup tutorial'lardan, web sitelerinde işte verilen örneklerden falan filan öğrenirsin. Yazarsın. Özellikle yine C++ belki özelinde bir şey bu biraz ama. Ama öyle bir noktaya geliyorsun ki gerçekten böyle o bilgiyi o çok compiler'a göre veya küçük bir notasyona göre değişen küçük küçük şeylerde gerçekten standarda, yani C++ standardının o küçük detaylarına girmen gerekiyor. Veya o detayları sana biraz da anlaşılabilir. O standardın dili, teknik dilini normal kullanıcı veya işte C++ programcısının anlayabileceği şekilde sadeleştirmiş insanların kitaplarına başvurarak, onları okuyarak, orada anlatılanları anlamaya çalışıp oradaki örnekleri yaparak da anlayabilirsin. Yani aslında kitap bazı alanlarda gerçekten çok çok uzmanlaşmak istiyorsan genel geçer bilginin üzerine. Bugün mesela AI'ın sana sunabildiği, genelde öyle diyelim. Çünkü AI biraz halüsinasyon da görüyor falan filan, böyle birazcık da senin sorduğun soruya göre kendi kendine manipüle olup bir şey çözüm üretmeye çalışıyor mutlaka sana. Ben bunu tam bulamadım diyemiyor yani. Öyle bir kısıtı var hala AI'nin şu ana dek gördüğüm kadarıyla. Veya blog yazılarında falan da genelde var. Detaylar paylaşan insanlar var ama yine de en böyle nokta atışı yapanlar gerçekten standartta bir şeye veya başka bir kitapta, o standartı açıklayan bir kitapta bir bölüme refer edip bak burada açıklamışlar. Bu memory optimizasyonu veya bu memory işleyişi böyle oluyor. Bayağı kompleks küçük detaylara göre çok şey değişiyor ve senin programının davranışı değişiyor mesela. O zaman işte bir kitap, bir reference book gerçekten değerli oluyor ve gerekli oluyor yani.
Bak, güzel bir şey söyledin. Yani katılıyorum. Çok katılıyorum hatta. Biraz öbür türlüsü yüzeysel kalıyor bir yerden sonra. Yani şöyle, kitap olmak zorunda mı? Evet, yani kitap olursa ne ala. Hani bir sürü tabii ki bilgi kaynağı var. Hani böyle ekstra bir kitabı yüceltmek gibi bir şey demek istemiyorum ama hakikaten az önce de senin söylediğin gibi pek çok değerli insanın ürettiği çok ciddi kaynaklar var ve bunlardan faydalanmak lazım. Donanım için de geçerli. Hani somut örnekler verebilirim yani bununla ilgili. Pek çok tasarımda gerçekten de işte bir çip kullanacaksın diyelim ki o çipin aldığın zaman işte data sheet'i geliyor.
Datasheet, işte veri sayfasının yanında işte application notları geliyor. İşte uygulama notları. İşte bunun yanında ne alabilirsin? Çipin kullanıldığı, yine üreticisinin tasarladığı evaluation boardlar geliyor. Demin bahsettik ya böyle hani hazır hızlıca kullanabileceğin şekilde. Aynı şekilde çipler için de pek çok çip için aslında üreticisi onun bir tane board tasarlayıp sana veriyor ki alıp hani hemen kullanasın, arayüzlerini alasın, kullanasın işte. Aynı zamanda bu tasarladıkları boardların referans tasarımlarını da paylaşıyorlar. Yani işte bu çipi aldın, evaluation board'u bu, evaluation board'un şematiği bu, PCB'si bu, kullanılan komponentler bunlar. Ve çalışıyor yani, bağladığın zaman masanın üstünde gerçekten çalışıyor. Şimdi sen bir donanım tasarımcısı olarak gidip açıp referans tasarımlara, application notlarına baktın. Güzel. Evaluation board'a baktın. Neyi nereye nasıl bağlamışlar? Hangi bacağını nereden nereye nasıl bağlamışlar? Bunlara da baktın, güzel. Devrene de koydun, çalıştırdın. Hala güzel. Ama hocam eğer ki bak bu çalışır da muhtemelen. Şimdi aynen birebir evaluation board'daki gibi tasarlayıp koyarsan, uygulama notlarından biraz işte mümkünse bakıp koyarsan bu büyük olasılıkla çalışır masa üstünde. Ama eğer gerçekten zorlayıcı bir tasarımdan bahsediyorsan bu doğru bir yaklaşım değil. Yani ne oradaki o sana üreticinin verdiği evaluation board'daki tasarım nihai bir tasarım, gerçekten ürüne dönüşebilecek, işte bütün güvenilirlik, emniyet kriterlerini karşılayan bir tasarımdır. Ne de uygulama notlarını sadece okuyarak böyle bir yere varabilirsin. Bunlar çok değerli bilgiler. Bunları tabii ki kullanmak lazım. Ama iş biraz daha uçlara doğru gelmeye başladıkça bunlar yetersiz hale geliyor. Yani o ürünün ve veri sayfasının data sheet'ini okumak bile belli bir noktadan sonra yeterli olmuyor. Artık gidip gerçekten işin daha teorisine, daha fiziğine inerek orada olup biteni anlamak adına dediğim gibi yine kitaplara başvurmak ve hatta ek olarak da makaleleri koymak gerekiyor. Artık güncel olarak yayınlanan makaleler bu konuyla ilgili pek çok işte kaynaktan erişebiliyorsunuz bunlara. Bunları takip ederek aslında uç bir tasarım, gerçek daha böyle sınırlarda bir ürün ortaya koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla kitaplar, makaleler hala gerçekten işi götüren, cutting edge'deki, sınırdaki şeyleri götüren işler. Öbür türlüsü pek çok durumda yüzeysel kalabiliyor. Yazılımda söylediğin aslında çok benzer bir örneğini verdim. Biraz daha çok konuştum ama.
Yo yo, çok doğru, çok doğru. Biliyorum, donanımda da yani çok çok temel, çok referans kitaplar var ya. Anca onları okuyarak böyle, hatta defalarca okuyarak, zamanla aralıklı okuyarak falan böyle bazı konuların şeyine vakıf olabiliyorsun, yani böyle aydınlanıyorsun. Hem pratikte bazı sorunlarla karşılaştıkça. Çünkü bazen de şey oluyor yani. Kitabı okuyorsun, bir sürü detay var. Anlıyorsun, anlamadığın noktalar oluyor ama anlamadığını fark etmediğin noktalar da oluyor. Bir yerde onlarla, o problemlerle karşılaşınca aa diyorsun ya da o şu bölümü bir daha bir okuyayım diyorsun. Sonra bir şeylere burada gördüğüm şey bu yüzden mi acaba diyorsun. Orada bir cümle, bir ifade, bir kelime, bir olasılık, bir şey ve sana verdiği bir hint, yani bir ipucu bir anda senin aa bu anlama mı geliyor acaba diyor, bambaşka bir dünya açıyor yani.
Evet.
Kesinlikle. Ya bir de şey de, ha pardon, buyur.
Bu arada bak şey Yusuf Bey de katılmış. O da şey diyor, benim için bir konuyu temelinden öğrenmek için kitap vazgeçilmez oluyor demiş.
Yani evet, kesinlikle çok çok katılıyorum. Ya şöyle de bir şey var. Mesela yine geçen yayında da bahsetmiştik ya, aslında her şeyden biraz bilmekle ilgili bir şey. Yani üniversite hayatında bir sürü ders alıyorsun. Bir sürü farklı konu hakkında bilgi sahibi oluyorsun ve şu anda bile mesela sorsam sana işte şu dersin kitabı desem hatırlarsın o kitabı. Yani bazısını yazarıyla falan birlikte hatırlarsın. Hatta ünitelerini hatırlarsın vesaire. Hatta sen bir anten örneği vermiştin. 12. ünite antenler falan deyip ta oraya kadar inmiştin. Bayağı da şaşırmıştım.
İçimde kaldı o.
<laughs> Evet. Yani şimdi aslında mezun olduktan sonra bir mühendis olarak gerçekten pek çok farklı konu hakkında danışabileceğiniz bir kitap biliyor oluyorsunuz. Bu bence bayağı güzel bir şey. Günün sonunda o alanda uzmanlaşmasan bile bir yerlerde o konuyla ilgili bir şeyler aklına düştüğünde, kafana takıldığında hani gidip bakabileceğin bir kitabın olduğunu bilmek insana bir güven veriyor. Rafında duran bir kitabın olması ve ara ara da gidip açıp bu neydi ya, ne yapıyormuş falan. Bu temel bir fizik kitabı da olabilir belki ya da herhangi bir işte neyle ilgileniyorsan kitap da olabilir. Onun orada olduğunu bilmek, onun içinde ne olduğuna dair bir fikrinin olması ve açıp biraz kurcaladığında tekrar onları hatırlayabilmek falan bence çok değerli, güzel bir şey. Nereden başlayacağını biliyorsun en azından, sana bir ilk yol gösterici oluyor.
Çok doğru. Evet. Gerçekten referans kitabın oluyor yani.
Başucu kitabı.
Başucu kitabı. <laughs>
Var, var. Öyle başucu kitapları da olabilir bu arada. Yani her alanda uzmanlaşan insanların böyle bir sürekli sürekli baktığı, sürekli danıştığı diyeyim kitaplar olabiliyor hakikaten.
Bence senin dediğin gibi yani çok işin ucuna doğru gitmeye başladığında uzmanlıkta, dibini yakmaya başlayacağın zaman bazı kitaplar başucu kitabı olur ya. O kitapları okuyarak hatta üzerine makaleler okuyarak falan filan anlayacağın çok konu var. Bu iş sadece blog postlara bakarak, insanların işte ürettiği sadece contentlere, YouTube videolarına bakarak olacak bir şey değil yani.
Tabii tabii.
Mühendislik yıllar verilecek bir süreç yani.
Kesinlikle.
Hem pratikte hem okuyarak, anlamaya çalışarak ve kitaplar burada gerçekten çok önemli bir noktada ya. Hatta biraz belki de underrated mı yani birazcık da gereken değer de verilmiyor mu? Çünkü şöyle bir gerçeği de söylemem lazım. Yani çok fazla iş yerinde böyle kitaplar dolaşsın, insanlar birbirine kitaplardan bir şeyler göstersin, onu konuşalım, tartışalım. Öyle bir noktaya da çok girilmiyor yani. Her zaman olmuyor, çok nadir oluyor.
Vallahi işte daha çok böyle hani R&D tarafındayken aslında çok oluyordu. Şu sıralar ben de biraz R&D'den uzaklaştım daha hani ürün geliştirme tarafından değil mi? Aha, söylediğine katılıyorum, birazcık uzaklaşıyoruz. Gerçekten günlük hayatımızın bir parçası olmuyor ama mesela araştırma geliştirme yapıyorken işte kitaplar, makaleler hakikaten günümüzün bir parçasıydı. Yani Bu bayağı değerli bir şey.
Hı hı.
Hatta şeyden de bahsettim. Galiba bu mühendis sohbette senin o Derun'la yaptığın sohbette de donanım tarafına değindiğimizde o da çok benzer bir şey söylemişti, değil mi? Bu işte kitaplara danışmanın temel tarafta öneminden falan bahsettiğini hatırlıyorum.
Doğru. Doğru. Hatta böyle birkaç tane kitabın çok önemli olduğunu hayatında falan o tarz şeylerden falan da bahsetmişti galiba.
Böyle bir yayın yapabiliriz aslında hocam ya. Ben mesela böyle donanım tarafında kitaplar, hangi kitaplardan faydalanılabilir, ne taraflarında falan gibi şeyler aslında konuşmayı severim. Böyle belki böyle biraz daha teknik olur, biraz daha detaylı olur ama böyle teknik kitaplardan bahsettiğimiz falan bir yayın da yapılabilir belki. Hoş olabilir.
Olabilir hocam. Böylelikle şu an mesela 5 kişi bizi izliyor. Bir kişi falan belki izlerse izler.